Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, pubg Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de DC işbirliği hakkında yanlış söylenen şeyler hakkında bilgilendirme yapacağım. Daha sonra yeni bir işbirliği var, onun hakkında bilgilendirme yapacağım. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Hesap.com.tr ile işbirliği içerisindeyiz. Hesap.com.tr'nin sizlere çok güzel bir hediyesi var. Şimdi benim açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında sabitlediğim mesajlarda benim referans linkimde, sadece benim verdiğim linkte Hesap.com.tr kaydolan, bu hafta içerisinde kaydolan iki arkadaşımıza 200 TL'lik ödül verilecek arkadaşlar. Bu ödülden yararlanmak istiyorsanız açıklamalar kısmında veya yorumlar kısmında benim linkimden kaydolmanız gerekiyor. Ve telefon numaranızı doğrulamanız gerekiyor. Annenizin, babanızın olur, kendi telefonunuz olur. Onu da doğrulayın. Azerbaycan'da vesaire yaşıyorsanız da veya Türkmenistan'da vesaire şeyde, o zaman da destekli iletişime geçin, telefon numaranızı o şekilde doğrulayın arkadaşlar. Şimdi bir de arkadaşlar bu videomuzun içerisinde rastgele noktalarında 4 4 4 4 olmak üzere toplamda 16 haneden oluşan bir tane UC kodumuz olacak. Bu UC kodunu tekrardan Hesap.com.tr'ye girerekten ulaşabilirsiniz. Peki nasıl kullanabilirim derseniz de açıklama kısmında Telegram adresi veriyorum. O Telegram adresine girerekten, katılaraktan kodu nasıl aktif edebileceğinizin videosu var. Sabitlenmiş mesajlardan bulabilirsiniz. Telegram adresimizde yeni gelen etkinlikler, yeni gelecek etkinlikler hakkında bilgiler veriyorum. Şimdi videomuzun esas konusuna geçelim ve şu DC etkinliğinin, Joker etkinliğinin nasıl bir şey olacağını veya ne zaman geleceğini hakkında bilgilendirme yapayım. Bu arada arkadaşlar baştan söyleyeyim, bu bilgiler kesin değildir. Kesinlik bildirmemektedir ama çok yüksek bir ihtimal sağlam kaynaklardan aldığım bilgilerdir. Onun için ben bu kaynaklara biraz güvendiğimden dolayı bu şekilde söylüyorum. Şimdi arkadaşlar DC etkinliğini biliyorsunuz. DC etkinliği geleceği hakkında etrafta haberler dolaşıyor. İnsanlar paylaşımlar yapıyor. Çin versiyonuna geldi, işte globale de gelecek vesaire şeyler diyen insanlar oluyor. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var ki maalesef ki yani DC etkinliği şu anda 3.9'da gözükmüyor. Peki ne zaman gözükecek veya ne zaman olacak dersiniz? Olacak mı derseniz de arkadaşlar 2026'da gözüküyor. Yani 2026'da bir DC etkinliği, yani Harley Quinn olabilir, Joker olabilir veya başka bir şeyler daha olabilir. Onların gelme ihtimali 2026'da gözüküyor arkadaşlar. Yani 3.9 falan filan bilmem ne yok arkadaşlar. Bu tarihlerde yani 2026'nın daha ne zaman olacağını da bilmiyoruz. Belki yaz aylarına doğru, bu zamanlara doğru 2026'da olabilir arkadaşlar. Veya Ocak ayında da olabilir. Ben size kesin bu tarihte demiyorum. Zaten ilerleyen zamanlarda detaylı bir şekilde açıklayacağım. Yani insanlar bu şekilde yalan yanlış bilgiler veriyor. İnsanlar da kanıyor diyor. Ben böyle bir şey olacak falan. İşte kendini strese sokuyor. UC'lerini almaya çalışıyor. Biriktiriyor vesaire şeyler oluyor. Ama olmuyor.
Peki abi ben ne yapacağım şimdi? Ne olacak? PUBG Mobile'in çok güzel bir işbirliği geliyor sizlere. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Yeni bir işbirliği ve bu güncel, yani bu sezon içerisinde gelecek arkadaşlar. Peki abi bu işbirliği ne olacak? Detaylı bir şekilde anlatır mısın? Tabii ki anlatırım kardeşim. Zaten PUBG Mobile resmi sayfaları 28 diye bir paylaşım yapmıştı. Kask içerisinde 28 diye bir paylaşım yapmıştı. Ben bunu anlamını bilememiştim, tahmin edememiştim, ne olduğunu anlayamamıştım. Dedim ki herhalde 28 gün sonra bir şey gelecek, bir etkinlik gelecek. Onun tarihi veriyorlar 28. Ama sonra bir baktım ki işte etraftan birkaç kaynak araştırdım falan. Bir baktım ki arkadaşlar 28 yıl sonra diye bir zombi filmi var. 28 yıl sonra filmi de ayın 20'sine geliyor. Yani gelecek ayın 20'sine geliyor arkadaşlar. Bunu da 28 gün önce paylaşılmış dedim. Ama bağlantıyı kurduk. Demek ki 28 gün sonra 28 yıl sonra diye bir film çıkıyor, zombi filmi. Ve bu zombi filmiyle işbirliği söz konusu. Bu çok yüksek bir ihtimalle gelecek arkadaşlar. Peki nasıl olacak derseniz de ben size detaylı bir şekilde anlatayım. Daha önce Venom etkinliğini hatırlıyorsunuzdur. İşte kol mol vardı. Daha sonra atı böyle siyah bir şeylere çeviriyorduk falan. O tarzda bir, yani değişik bir etkinlik olacak. Yani oyun içerisinde bir etkinlik olacak. Ödül yolu falan tarzında değil de oyunun içerisinde etkileşimli bir şey olacak. Belki zombi mekanlar olacak falan. Daha önce zombi modu gelmişti. Belki onun gibi bir mod veya zombi kolumuz olacak. Daha önce zombi kolumuz falan olmuştu. Onlarla adam döveceğiz veya tırmanabileceğiz. Kanca falan olabilir. Bu tarzda şeyler olmasını bekliyorum açıkçası. Ek bir güncelleme olarak getirilecek. Yani oyunun tamamını kapsamayacak ama ek bir güncelleme olarak gelecek. Yani bence güzel olur. Bayağı da eğlenebiliriz çünkü böyle şeyler güzel oluyor. Oyunda böyle ufak tefek değişimler falan bayağı iyi oluyor. Zaten şu anda tren modu var falan. Ya güzel bak, Titan modu, tren modu vesaire şeyler güzel ama arkadaşlar eksikler var. Mesela kancayı biz çok özledik. Kanca falan tarzı bir şey gelirse, yeni bir etkileşimli bir şey gelirse bayağı bizim hoşumuza gider. Benim hoşuma gideceğini düşünüyorum açıkçası. Değişik zombi mekanları olursa onları vurduğumuz zaman değişik aksiyonlara girebilirsek. Belki zombi modu da getirebilirler. Zamanında hastalık modu vesaire şeyi getirebiliyordu PUBG Mobile. Belki zombi modu da getirebilirler. Orasını bilmiyorum. Şimdi benim anlatacağım şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilir. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit.